Çanakkale on sekiz Mart Köprüsü ile ilgili rakamlar açıklandı geçen gün. on altı milyon garanti verilmiş. on altı milyon araç geçişi. iki milyon araç geçmiş. Aradaki on dört milyon bize patladı gene. Halkın vergilerinden ödenecek. on dört milyon. Araç başına on beş euro muydu, dolar mıydı, öyle bir şeydi galiba. Yaklaşık iki yüz elli milyon T L falan yapıyordu. Onu biz ödeyeceğiz. Ama muhteşem projeler tabii. Yani sunulurken öyle sunuluyor. Cebimizden para çıkmadı deniyor ama yıllarca ödeyeceğiz artık onu. Çünkü o rakamlar öyle uçuk rakamlar, düşünülüp taşınılmamış rakamlar. Ki arada on dört milyonluk fark var yani. Yap işlet devret. O sistem çok eskiden beri var. Ama mevcut hükümet bu işi çok yanlış anlamış. En son Almanya'ya gittiğimde ben yaklaşık olarak bin beş yüz kilometre yol yaptım Almanya'da. Köprülerden geçtim, otobanlardan geçtim, tünellerden geçtim. Hiçbir yerde on sent para ödemedim. Yani her şeyde Almanya bizi kıskanıyor dedikleri için Almanya'dan örnek veriyorum. Evet, çok başarılı ablamız. Normalde bundan yirmi otuz yıl önce televizyonlarda reklamı dönüyordu. Bir alışveriş fiş. Bu aldığınız fişler, bu ödenen vergiler size yol, su, elektrik olarak geri dönecek filan diye. Ama artık o düşünce yapısı yok herhalde. Yol, su, elektrik olarak gö-, geri dönmüyor. Yola para veriyoruz. Su pahalı, elektrik pahalı. Her şey pahalı. Bizim vergiler nereye gidiyor? Deprem vergilerini sordular. Ne oldu deprem vergileri diye. A-, adamlar dedi yol yaptık. E tamam, yol yaptın. E hala para alıyorsun benden.
Benim vergimle yol yapıp benden para alıyorsun. Hani mantık nerede? Yap işlet devret de beceremiyorsun. Yani sistemler böyle berbat. Gene mi kavga? He, kaynak yapmış sıraya, ona kızdı. Dayı orada bekliyor. Bu da kaynak yapmış buradan akıllı. Otopark sırası. Hükümeti değiştirelim de belki yeni gelecek hükümet daha düzgün işler yapar. Ama bu zararları üst üste toplayınca işte çok para yapıyor. Az buz para değil yani. Hastaneler, köprüler, yollar, bunların hepsine dünyanın parasını ödüyoruz her yıl.